Belediye olarak bu binayı yapmamıza rağmen. Hem parsel istediler, yaklaşık 10 tane parsel istediler. Hem de şu bir binanın Ali Fuat Paşa'ya geçmesi için, belediye geçmesi için de 200 bin lira para istediler.
300 bin lira da para istediler. Emniyet Genel Müdürlüğü kabul etti Sayın Valim.
Evet.
Yani
Ya onu takip edememişiz yani bu şey değil.
evet.
Öyle bir şey yok.
Başka bir ilçemizde takip ettiniz, aldınız.
Yani aldık yani şey şimdi
Evet.
Şu anda atıl olarak duruyor.
uzakta değil yani Pamukova'da aldık emniyetinde yani şey değil.
Evet.
Biz hemen bunu bana ne şeyi varsa bir evraklarını getir.
Hemen
Tamam Sayın Valim.
Ben geçici şeysini de resen veririm.
Talebini de yapalım Sayın Valim.
Ondan sonra formalitesi de sonra devam eder.
Tamam. Tamam.
Çünkü şu anda emniyetin kullanımında olup da dışarı çıkaracağımız, bilmem ne yapacağımız bir şey değil. Eğitimin bünyesinde ana okulu olacak
olur burada açılır.
durum.
Evet. Olur, burası yeterli.
Durumda.
Çok güzel Sayın Valim.
Kocaman anaokulu.
Ben gönüllüyüm. Her an yaptırmaya
Tamam. Siz maşallah ne yok.
Arkadaş zaten orayı da onardı.
ben iki okul
Evet.
Recep Bey bu noktada çok sağ olsun.
bitirdim. Bir cami bitirdim. Şimdi ben dericiyim efendim.
Ne iş yapıyorsunuz siz? Dericisi.
Köse Deri Sanayi'nin sahibiyim. İstanbul'da.
İstanbul'dan buraya geldi.
İstanbul'da.
Evet.
İstanbul'dan buraya geldim. Ben bu işleri İstanbul'da da yapıyordum. İki okul bitirdim. Bir cami bitirdim. Şimdi burayı bitirmek üzereyim. Yukarıda türbeyi yapıyorum.
Ballı Baba Türbesi var.
İnzivaya çekilmek için geldi ama rahat vermedik.
Türbe var.
Rahatsız vermediniz. Allah razı olsun. Ne güzel.
Ben çocukları çok seviyorum.
Tebrik ediyorum.
Beni büyüten de öğretmenler. Sayın İl Milli Eğitim Müdürü'ne çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Devamlı arkamızdaydı.
Evet. Tamam.
Sayın Valim, geçici şeyine emir buyurursanız biz hemen başlarız.
Bunu hemen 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 hemen.
Bir proje.